Triplex evimiz, görünen evimiz Didim Hisar Mahallesi'nde, özelliklerini tane tane arz etmeye çalışacağım. Denize iki kilometre yakınlıktadır. Okullara, marketlere ulaşım sıkıntısı yoktur. dört odası var. Salon, açık mutfak, kendine ait özel havuzu var. Ön cephelidir. Evin uzun cephesi yola bakıyor arkadaşlar. Ön tarafı muhtemelen diyorum, çok emin değilsem dahi görünen o ki ön tarafta park. Ön cephedekidir. Triplex'tir arkadaşlar. İkiz evdir. dört yüz üç yüz değil. Ön cephedeki evdir. on bir milyondan iyi bir pazarlığı var dedik. Sevgili arkadaşlar, emsal evlere göre arsası daha büyüktür. Buralarda işte iki yüz elli metre, iki yüz metre evler yapılmış, iki tane koymuşlar içine. Bunun arsası üç yüz altmış bir metrekaredir. üç yüz altmış bir metrekaredir. Cep telefonumuzla, tripod cihazımızla neyse size arz etmeye çalışıyoruz. Mahremiyetine, özeline düşkün aileler için de kamufle edilmiş. İkiz evlerde bu atmosferi bulmak gerçekten zordur. Bunu söyleyeyim. Bu havuzumuz arkadaşlar. Bu tarafı da tanıtalım. Yani site içinde bu özgürlüğü bulamazsınız. Bazen de tekli müstakil bir ev bulursunuz. Yine uzun cephesi yola bakamadığından ötürü bu özgürlüğü yine bulamazsınız. Özgürlük başka bir şey mi demem lazımdı? İşte yani bu mahremiyeti, bu özelliği, bu atmosferi bulamazsınız demeye getirdim. Burada da bir bahçesi var. Duvarların eteklerine granitler yapılmış. Enerji kimlik belgesi var arkadaşlar. Kamera sistemi takılı, alarm takılı. Okullara yakın. Üç harfli marketlere, yani bu marketler zincirlerine yakın. E, havuzu önünde, kamera dedik. Başka odaları geniştir. Yukarıda bir terası var. O da geniş. Bu rakamlara doğrusu hani kalmadı arkadaşlar. Benim de tanıtımımdan sonra benim tanıtmış olduğum evler eğer iyi değilse de ifşa oluyor. Ama bu ev iyidir. Yani bazen birileri bana evimi sat falan diyor ya, aslında yer ifşa oluyor, dile düşüyor. Ve burası da araç otopark yeri. Ev güzel, yani dosta önerilecek bir evdir. Geniş evdir. Bakın geniş evdir. İşte her şeyde bir eksiklik var. Baksak bizde de eksiklik var. Eksik ararsak eksiklikleri bulamayız yani. Şey, ek, hatadan geçemeyiz. Burası arkadaşlar salonumuz. Çelik kapıdan eve merhaba dedik. Salon burası. Mutfak kısmen ayrı gibi köşede durmuş. Salonumuz bu. Spotlar, aydınlatmalar da fena değil. Lavabo gizlenmiş, salona bakmıyor bu taraftan. Ve servis masası var. Mutfak kullanışlı. E, kalorifer peteklerinin altyapısı var. Borular döşeli. Klimaların altyapısı var. Burası arkadaşlar buzdolabı yeri. Burası ankastre seti. Burası yıkama yeri. Panjurlarımız var. Burası da bulaşık. Burası mikrodalga ve servis masası. Sonra dört oda var dedik. Burada bir lavabo var. Gizlenmiş. Bakın salona, mutfağa bakmıyor. Merdiven meşindir. Rahat, geniş bir merdivendir.
Normlarına göre, standartlarına göre iyi bir evdir. Ben bunu size söyleyeyim. Bunu net söyleyeyim. Artık gelir bakarsınız. Ya Allah bismillah deriz. Ve zemin üstü birinci kata ben çıktım. Can arkamdan geliyor. Sonra burada üç oda bir banyo var. Yerdeki döşemeler ahşaptır. Gördüğünüz gibi ahşap. Mavişehir Denizi'ne iki kilometredir. Çocuğunuz varsa okula giderse sıkıntı yok. Buradan gider. Yollar var. E başka ne yapalım? Bu taraf bakir, kısmen bu pencereden biraz denizde görüyor. Burası birinci oda. Oda metrekareleri fena değil. Elektrik aksamı iyi. Efendime söyleyeyim. Bu da etti. Oo, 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 odaya bak. Bu da etti ikinci oda arkadaşlar. Püfür püfür esiyor. Klimaya da gerek yok. Gece boğazınız klimadan apse yapıp e, hastaneye gidemezsiniz. O seru, sarı serumlar da kalkmış dün gece. Ben çok kötüydüm. Bir hastaneye gittim. Doktor beye dedim ki, Trabzonluymuş o da. Dedi ki e, serum verin dedim. Doktorum bu sarı serum kötü dedi. Onlar kaldırıldı, yasak dedi. Dedi ailece hepimiz doktoruz. Sağ olsunlar, çok da muhabbet ettik. Ve üçüncü odayı gösterdik. O yüzden klima çarpmıştı beni. Balkonda gösterelim. Ve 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 Trabzonlu doktor abiye de selam. Vallahi benle öyle bir ilgilendi ki akraba gibi olduk biz dün. Ama ben iyileştim. Boğaz çok kötüydü. Bir de öksürüyordum. Apse yapmış, soğuk su iç, klima vur. Ve burası da banyo arkadaşlar. Burada duşakabin, müşteri geldi. Pazar günü dolaştırdı dolaştırdı. Ondan sonra haberleşiriz dedi. Terledik, yorulduk. Sonra biz aradık, bize hiç cevap da vermedi. sekiz on saatimizi de aldı. Senden iyi adam yok, dünyanın en değerlisi sensin dedi. Ama ne olduysa gitti, bir daha cevap da vermedi. İşte o yüzden hasta olduk yani, vallahi öyle. Ve ve insan bir der ki merhaba, teşekkürler, Allah razı olsun. İşte o yüzden <laughs> bizim de işimiz var. Sen yani hani şimdi bu merdiven kovasını da gösteririm. Hani adamın biri ya da hanımefendinin biri birine aşık olur. Der ki senden başka gözüm kimseyi görmez. Senden iyisi yok. Senin uğruna ölürüm der ya. O da ona şey olur yani, taf olur. Beklenti içine girer. Bu da ikinci banyo. Halbuki dese ki ya önemli değil, biz dostuz ya, çok da önemli değil, senden çok var dese o kadar bağlanmaz ona, şey bozulmaz. Ya kimisi gelir ki der ki yeryüzünde senden daha iyi melek yok. Senden daha iyi ne emlakçı var ne insan var. Abi bir bakıyorsun sen de diyorsun bu adam bana böyle baktı, ben de ona kurban olayım diyorsun. Abi bakıyorsun hepsi hava civaymış. O yüzden hasta olduk ve <laughs> ve arkadaşlar ve Kemal Sunal filmlerinde mi diyor duygularıyla oynama. Burası da etti dördüncü oda. Dördüncü oda kapıdan çıkalı, balkondan da çıkılıyor. Dördüncü oda ve buradan çıktık terasa. Teras da bu. Teras da bu. Teras, evet.
Terasımız bu, üstü kapalı arkadaşlar. Gerçekten güzel bir ev. Ben size söyleyeyim. Oraya mutfak da inşa edersiniz. Ya da ne diyeyim yani, nasipse olur. Yani kader gayrete aşıktır. Gayret ederseniz kaderinizi de tayin edersiniz. Bir şekilde bir şey olur. İşte ne bileyim yani dün bir hanımefendi geldi İzmir'de, Emine abla, eşi de vardı Caner Bey. Keyif aldık. Yani ben onlara dedim birine hiç ev satmıyorum, birine de satıyorum. Ev satmadığım insan sattığımdan bazen daha değerli oluyor. Çünkü muhabbeti. Hani ticaret yapıyoruz diyor. Sen çok iyisin ama bazıları gerçekten iyi. Emine abla siz de öylesiniz. Ve biri de geliyor hemen aldım. Yok ben yarım saat sonra sana karar vereceğim. Ya deme öyle, bizi mahvettin. on tane ev gördük. Yemek bile yemedik. Kurban oldum. Her şey ev değil ki. Biz evlerle insan mı olacağız yani? Ben buraya kimseye taşı atmıyorum ama su akar yolunu bulur. Bu su nerede akarsa oraya gidip duracak, göllenecek. İşte bu da böyle ve değildir yani. Sevgili arkadaşlar geldik. Ev akıllı evdir de. Saygılar, hürmetler, iyi günler.